Cem Gürdap veya rolü ile özdeşleşen adıyla Tulum Hayri, Türk Yeşilçam sinema oyuncusu ve dizi oyuncusudur. 1975 yılında Rıfat Ilgaz'ın kaleme aldığı Hababam Sınıfı film serilerinde oynadığı Tulum Hayri rolü ile tanındı. Cem Gürdap, 21 Aralık 1955 senesinde Kocaeli'de dünyaya gözlerini açtı. Eğitim yaşamına burada başladı. İlk orta ve lise öğreniminin sonrasında tiyatro oyunlarında amatör olarak oynamaya başladı. 1970'li yıllarda çeşitli gazete ve dergilerin paylaşımını yaptığı oyunculuk ilanlarına başvurdu. Oyunculuk kariyerine 1975 yılında ilk kez Sınıfta Şenlik Var adlı sinema filmiyle başladı. Asıl ve en büyük çıkışını 1975 yılında Hababam Sınıfı adlı sinema filmiyle yaptı. Bu filmde oynadığı Tulum Hayri rolü ile Türk seyircisinin hafızasına kazındı. 1975 yılından bu yana Hababam Sınıfı film serilerinin dördünde rol aldı. Canlandırdığı filmlerde seslendirmesini usta oyuncu Şener Şen yaptı. 1977 yılından sonra Yeşilçam sinemasının popülerliğini yitirmesi ile yıllarca ekranlardan uzak kaldı. Bu sıralarda eşi Beyhan Gürdap ile evlendi. Bu evliliklerinden 7 çocuk sahibi oldular. 1990'lı yıllarda iş bulamadığı için benzin istasyonunda pompa görevlisi olarak çalıştı. 2003 yılında Hababam Sınıfı Herkese Merhabalar sinema filmi ile uzun bir aradan sonra ekranlara geri döndü. Ama bu rol uzun soluklu olmadı. 2007 yılında Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde 9 bölüm oyunculuk yaptı. Bu dizi oyunculuğu 1975 yılında başladığı oyunculuk kariyerinin son filmi oldu. Oyuncu Cem Gürdap, 11 Eylül 2007'de İstanbul Kurtköy Pendik'te evinde kalp krizi geçirerek hayata veda etti. Oyuncunun cenazesi Kurtköy Yenişehirli Mezarlığı'nda toprağa verilirken Yeşilçam sineması ve yeni dönem Türk dizi ve sinema sektöründen hemen hemen hiç kimse katılmadı.